Bu aracın şekline ne göre değişir. Çünkü aracın çizik ve vuruk tarzı şeyler fazla olmadığı sürece bir kışa girerken bir de yaza girerken tavsiye ediyoruz. Çünkü kışın üzerinde fazla su tutmaz. Hani aracı daha çok korur. Yazın da güneş ışınlarından fazla etkilenmemesi için yapılır. Hem aracın parlaklığını tazeler ama çok sık yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü yapılan her pasta boyayı bir katman olarak düşünürsek üzerinden her yaptığımızda bir katmanı eksiliyor. Pastayı dediğimiz gibi yani senede iki sefer yapmalıyız. Pastayı yaptıktan sonra hem daha verimli, daha boyanın canlılığını daha belirgin göstermesi için pasta bittikten sonra üzerine cila geçmemiz gerekiyor. Bu cilaya geçtiğimiz zaman işte dediğimiz gibi suyu şeyi üzerinde daha çok böyle akışkanlığı daha fazla sağlıyor ve üzerinde herhangi bir toz olsun, su olsun bu tür şeyleri üzerinde fazla tutmaz. Yani aracınızın hem temizliği için hem daha uzun süreli renginin solmaması için pasta ve cila, yani pasta 6 ayda bir, cila ay sonra, yani ayda bir muhakkak şart. Bu aracın şekline ne göre değişir. Çünkü aracın çizik ve vuruk tarzı şeyler fazla olmadığı sürece bir kışa girerken bir de yaza girerken tavsiye ediyoruz. Çünkü kışın üzerinde fazla su tutmaz. Hani aracı daha çok korur. Yazın da güneş ışınlarından fazla etkilenmemesi için yapılır. Hem aracın parlaklığını tazeler ama çok sık yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü yapılan her pasta boyayı bir katman olarak düşünürsek üzerinden her yaptığımızda bir katmanı eksiliyor. Pastayı dediğimiz gibi yani senede iki sefer yapmalıyız. Pastayı yaptıktan sonra hem daha verimli, daha boyanın canlılığını daha belirgin göstermesi için pasta bittikten sonra üzerine cila geçmemiz gerekiyor. Bu cilaya geçtiğimiz zaman işte dediğimiz gibi suyu şeyi üzerinde daha çok böyle akışkanlığı daha fazla sağlıyor ve üzerinde herhangi bir